Nereye?
Altın Portakal ödül töreni için Adana'ya <laughs> uçağa binmiştim.
Adana'ya. Siz?
Tek başıma seyahat ettim. Çok ettim daha.
Ama etmiyorum şu an.
Yani şu anda etmiyorum.
Yani araçta mı?
Yani iş.
Mesela ben araç hiç sevmem uzun yolda.
Ben motosikletim vardı benim. Motorcuyum ben.
Oo, süper.
Yani şu an kullanmıyorum artık. Ama motosikletle gezmeyi çok severdim.
Biz geçtiğimiz günlerde aynı zamanda bizim program sponsorumuz Kapadokya'da otel var. Sevgili Erkan abime, Fatma ablama çok sevgiler. Oraya gitti biz geçtiğimiz günlerde. Onların bir ürün markası var. Onun yüzü oldu Vilmalis onlarla beraber. Ve uzun yıllar önce de ben Kapadokya'ya gitmiştim. Gittiniz mi Kapadokya'ya? Çok da güzel bir yer.
Çok güzeldi.
Çok güzel.
Evet.
İnanılmaz. İnşallah bir gün hep beraber gideriz.
Bir daha ay ne güzel olur.
İnşallah.
Vallahi süper. Ne zaman isterseniz biliyorsunuz.
Ay çok güzel.
Peki hayatınızda en çok sevdiğini, pardon, hayatınızda en çok sevildiğinizi hissettiğiniz an neydi?
Ay, bilmiyorum ki. Onu sevildiğimi hissediyorum ben sık sık. O yüzden bir tanesini seçemeyeceğim. Ay bak şimdi de hissettim. <laughs> Batıkan Bey baktı ya. Siz?
Sevildiğimi hissettiğim zaman. Yani
Hiç hissetmedim dermiş.
babamlayken hissetmiştim. Çok hissederdim babamla. Bir de evlendiğim zaman hissettim.
Ne güzel. Allah mutlu etsin. Instagram'da gizli hesabınız var mı?
Sanki bunu zoraki söyledi. Neyse.
Yok.
<laughs> Şaka yapıyorum. Efendim?
Instagram'da gizli hesabı var mı?
Var.
Var mı?
Ama gizli hesap mı?
Gizli hesap.
Gizli hesap.
Yo. O ne?
Ha, onu söylüyorum. <laughs> Var diyor.
Açayım mı? <laughs> Yok gizli hesabı. Benim her şeyim açık.
Öyle bir hesap mı var?
Var tabii.
Ben hiç bilmiyorum.
Peki çocuk sahibi olmak insanı kendisiyle yüzleştirir mi?
Bilmiyorum ki, benim çocuğum yok.
Herhalde yüzleştirir diye düşünüyorum.
Çoğunu da yüzleştirmiyor çünkü.
Ya
Peki.
Çevremize bak.
yüzleştirir de onu gösteremez bazıları. Bazıları da hayattan hani ders alan insanlarsa bunu gösterebilir. Değişir.
Sevtap Hanım, tiyatro ve sinema, pardon, sinema, tiyatro, dizi. Sizce bu üçlüde hangisi çok ön planda, insanlar bunu tercih ediyor ve neden?
Televizyonu daha çok tercih ediyorlar. Çünkü ev ortamlarından çıkmıyorlar. Her an seyredebilecek bir şey yok ekranlarda bana göre. Ama kimileri imkansızlık nedeniyle ne olursa seyrediyorlar. Bana yani genel için bakışımı sordunuz herhalde.
Sizce? Siz neye bakıyorsunuz böyle bu konuda?
Valla şimdi son dönemlerde insanlar bir kere çalışma şartları ve para kazanma koşulları ağırlaştı. Artık eskisi gibi değil. Eskiden 7-8 saat çalışırdın, evine giderdin. Şimdi 13-14 saat, 15 saat çalışıyor büyük çoğunluk.
Yani şu anda anneanneler, babaanneler çocuklara bakıyor. Evli çiftlerin ikisi de çalışıyor. Doğal olarak da yorgun oluyorlar. Yeteri kadar para kazanamıyorlar. Çok net bu. Para kazanamadıkları için de hem de yorgun oldukları için de dışarı çıkma duygusu veya eğlence, çünkü yarını düşünüyor herkes şu anda. Yani evet, televizyon mecburen evde kalıyorlar.
Televizyon demek istiyor Kadir Bey.
Yani ekonomik olsa, ekonomi rahat olsa eminim ben buna.
Sinemaya da gidecekler.
Kaliteli sinemaya gidecek, kaliteli bir
Tiyatroya gelecek.
tiyatro oyunu seyretmeye gidecek, kaliteli bir konser dinlemeye gidecek. Buna eminim. Çok net biliyorum. Ama yok. Yani hem zaman yok, hem para yok. Hani var deniyor da yok öyle bir şey.
Ya ben yok lafına çok inanmıyorum ben ya.
Bir de keyif yok.
Yetmiyor. Yani düşünsenize çocuğu olan bir aileyi.
Yani ben şimdi yine günde şeye konu edeceğim ama ben İstanbul Şehit Gaziler'in başkan vekiliyim. Buradan ekibe çok sevgiler, başkan da sevgiler gönderiyorum.
Bizden de. Çok önemli.
Şimdi biz
Ben de gazi kızıyım işte.
söylemiştiniz. Şimdi biz erzak dağıttığımız zaman veya çocuklara elbise dağıttığımız zaman, işte ne bileyim hediye dağıttığımız zaman aynı zamanda da bizim sevgili kardeşimiz, adı neydi kızımın? Adı aklıma gelecek. O da Başakşehir tarafında gene Şahin Tepesi Mahallesi diye bir mahalle var. Orada da bir dernek kurdu bizim kızımız bir tane. Merve aklıma geldi. Gönül İzi Derneği diye bir dernek kurdu. Orada da mahallesindeki çocuklara ayakkabı ve özellikle bebeklere mont falan işte şey yapıyor, yardım etti. Ben de çok destek oluyorum onlara. Ben öyle şeyleri çok seviyorum abi. Ama onurlu insan inanın şöyle bekliyor. İhtiyacı olan, <laughs> olmayan insan 3 kere istiyor. Ben onu gözümle gördüm.
Tabii. Öyledir.
Yani Türkiye'de bana kim diyorsa açlık olayı var, ben inanmıyorum. Milletin altında affedersin elinde bir, yani cebinde 5 lira parası yok. Televizyon burası, başka şey söylemeyeyim. Elinde 50 milyarlık telefon var. Ne diyorsun?
Ben bilmiyorum.
Onu bilmiyorum.
Çok enteresan.
<laughs>
İşte ceplerinde para yok. Tatile gidiyorlar.
Yani işte.
Kredi kartıyla.
Kredi kartına yoğun, ondan sonra diyorlar ki aa para gitme kardeşim. Ayağını yorganına göre uzat yani.
Ama işte çocuklar için de çocukları da düşünüyorlar. Yani çok aslında dengeler Hassas. Biraz zor süreçte ülkemiz. Ekonomik anlamda ben öyle düşünüyorum.
İnşallah onun üstesinden geleceğiz. Peki, bundan sonraki projelerin neler Sevtap?
İnşallah. Bundan sonraki projelerim yazmaya devam.
Söylediniz ya işte. <laughs>
Yazmaya devam. Bir de Kadir Balık'ın <laughs>
Ben ona varım, onu söyleyeyim ben. Net.
Tamam işte.
radyocuyla ilgili
Sizin nedir efendim?
Valla biz programlarda projeyi açıklamamaya karar verdik.
Öyle mi?
Çünkü bir deklarasyon, hayır, deklarasyon
Nazar mı oluyor?
çalınıyor.
yapıyoruz. Daha biz yapamadan birisi o projeyi yapıyor. Ve bunun yani son 2 senede buna çok şahit olduk. Yani inanılmaz bir şey. Söylediğimiz projeyi başkası yaptı.
Ahlaktan yoksun olduğumuz için önemli bunlar şeyler. Ahlak
Ya o yüzden
Ama
çok noktada
söylemiyoruz.
ahlak savunucusu gibi görünüp de
olan bir şey.
Nen birileri yapıyor bunu bir de yani.
bunları yapıyorsanız o hiç olmuyor.
Evet.
Etik çok önemli.
Vallahi size çok teşekkür ediyorum. Kitaplara çok teşekkür ediyorum. Yüreğine sağlık Sevtap.
Keyifle inşallah.
Her zaman yanındayım biliyorsun.
Teşekkür ediyorum.
Enişte Bey, sana çok teşekkür ederim. Son neler söylemek istersin?
Rica ederim. Ne demek?
Son neler söylemek isterim? Vallahi ben yine de çok umutlu bir insanım. Bugün burada hani sizlerle bu sıcak temasta bulunmak bile bence bir umut kırıntısı. Hiç kimse de üzülmesin hiçbir şey için.
Aynen.
Her şeyden önemlisi gerçekten sağlık.
Sağlık.
Biz de bunu çok önemli oranda gördük, yaşadık son zamanlarda.
Kesinlikle.
Sağlık çok önemli. Bir de kimse size değer vermiyorsa hiç böyle bir değer verilmesini beklememek gerekiyor. Siz yine kendi değerinizle var olduğunuzu bilip ona göre kendinize iyi davranmalısınız. Bir de bunu biliyorum. Teşekkür ediyorum bir de.
Ama insan kendi yaptıklarıyla var olur. Bırakacağı şeyler de sonraki nesillere yaptıklarıdır. Bir şey üretebiliyorsanız ve geleceğinize bir şey bırakabiliyorsanız ve o gelecekte sizi anacaklarsa bu en güzel şeydir sizin için. O yüzden hiç kimseye aldırmayın, işinizi yapın. Doğru bildiğinizi yapın, doğruyu yapın.
Evet, iki güzel konuğum vardı. Ne güzel şeyler söyledi. Sevgili Sevtap Çapan'a ve Murat Batıkan Avcı'ya teşekkür ediyoruz. Efendim bu hafta da programın sonuna geldik. Bakalım haftaya bizi evlerinizde hangi misafirlere kabul edeceksiniz? Teşekkür ediyorum. Kalın sağlıcakla efendim.
Fiderm Clinic Mevzune'yi sundu.